Selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rust sunucumuzda yeni gelen şeyleri deneyeceğiz. Yeni gelen yapı yapma sistemi, e, sonrasında diğer değişiklikler, bunların hepsini inceleyeceğiz sizlerle beraber. Sunucumuzun I P portu açıklamada bulunuyor. Yaklaşık bir otuz gündür sunucu bakımdaydı. Birkaç sıkıntısı vardı sunucunun. Ee, birçok eklentiyi tekrardan düzenleyip sunucuyu aktif hale getirdik. Şimdi ben bir ekranımı oyun oynamaya müsait bir şekilde hazırlayayım. Burayı display yazarak kapatıyoruz. Aşağıdaki reklam üyelerinden rahatsızsak böylece basıp tutup atıyoruz bunu. Şimdi öncelikle size göstermek istediğim bir yatak U I'miz var. Yeni geldi sunucuya. Sunucunun e, giriş bilgileri tekrardan söylüyorum, aşağıda bulunuyor. Önceki wipe'lardan kalan bir oyuncuysanız bu wipe'da bir sürü şey değişti. Kaçırmayın derim. Helikopter sistemi, maden makinesi, e, ölüm ekranı ve dahası. Şimdi bir yatağımızı yapalım. Building plan da var aynı şekilde. Hepsini göstereceğim. Bir yatak craft edelim arkadaşlar. Sleeping bag. Şöyle yatağımızı koyuyoruz. Bakın arkadaşlar, şimdi yatağımı koydum. Şimdi suicide'ımı çekiyorum. Gördüğünüz gibi ölüm ekranımız bu şekilde. Haritanın bir versiyonu çıkıyor burada. Haritadan bakabiliyorsunuz. B bir diyoruz. Yatağımıza geri geliyoruz. Şöyle de bir güzelliği var. Tekrar suicide çektiğimizde yatağımızda süre var. Şöyle geliyoruz. kırk iki saniye, aynı şekilde burada da süre var. Öldüğüm yer neresiydi? Last Dead Teleport V P diyoruz. Bildiğiniz gibi biz bu seride sadece sunucuyu tanıtmak amaçlı oynuyoruz. Sunucunun içerisindeki oyuncularla diyalog haline, muhabbet haline girmiyoruz arkadaşlar. O yüzden ben bu seri içerisinde kimseyi öldürmüyorum. Şimdi eşyalarımın hepsini alıyorum. Bu arada yüzde otuz indirim mevcut. V I P kitlerinde sunucuya girdiğinizde web sitesinden de onları takip edebilirsiniz. Şimdi ben bir ev yapmak istiyorum. Şöyle malzemelerimi hazırlayayım. Bunu atayım, bunu alayım. Şöyle biraz odun keselim. Bir starter base yapacağım. Full odun mu yapsak ya? Birazcık taş da alalım. Taş da kıralım birazcık. Bir base atmak istiyorum. Güzel.
Bu da güzel. Okey. Şimdi bu building planı elime alacağım arkadaşlar. Aldık. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle bir fotoğrafımızı da çekelim. Nerede bizim karakterimiz? Dışarıdan bir çekelim şunu. Sonrasında tekrar bırakıp ele alıyorum. iki Pillar diyorum. Evet, çünkü odunları salvage'lemiş. O yüzden almıyormuş. Ben de iki saattir odunları arıyorum. Bunlar salvage'li ise bunları açmanız gerekiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ben de diyorum niye koymuyor? Sonrasında buradan bunları koyaraktan, evet, odunumuz bitti. İki odun istiyor ev yapabilmek. Hemen geri geliyoruz. Evet, yine odun bitti. Yine bir kıralım odun hemen. Maalesef çok hızlı bitiyor. Hemen şuradan bir kapı daha alalım. Evet, yapımız çürüyor çünkü T C atmadık. Evet, yine mi odun bitti? Evet, yine odun bitti. Neyse, mantık bu şekilde. Oğlum bitmemiş odun lan. Odunlar stacklendiği için böyle yapıyormuş. Ulan ben de odun bitti diyorum ya. Diyorum ki ne kadar çabuk bitiyor bu odunlar. Te Allah'ım yarabbim ya. kırk iki tane odunumuz varmış. Cupboard'umuzu bastık. Cupboard koymazsak ev çürüyor arkadaşlar. Ve bu samanlar hemen kırılıyor.
Oh, iyi para usta.
Şimdi bir dakika.
Aynı hata bende de var şu an ya. Sen ona güzel bir fiyat ver Masif.
Vereceğim vereceğim, hiç merak etme. Aha! Bir dakika. Evimi çalmaya geldiler ipneler. Lan! Lan evimi yıkmayın! Lan! Lan! Ulan video ayağına evden olduk usta ya. Piçlere bak.
Antonio sen şu an ner- neredesin sen?
Çeke ya şey videosu çekiyorum. Allah'ım yarabbim, ev gitti usta.
Ne videosu çekiyorsun?
Ya Rust sunucusu için piçler evimi kırdı arkadaşlar. Sorun değil. Onarırız şimdi. Şöyle bunu alıyoruz elimize. Geliyoruz baba buraya. Bak mesela şu anda ben bunu buna çevirdim. Taşı alıyorum kanka elime. Geliyorum buna. Hop taşa çevirdim. Yeni Structure Mod paketi var bu arada arkadaşlar. Bununla da daha kaliteli yapabilirsiniz. Şimdi bir de neyse onu başka bir videoda gösteririz. Lan ev gitti ya. Ben ne güzel evden devam edecektim. Neyse. Modumuzu düşürmeyelim. Keyfimiz kaçmasın Ali Rıza Bey diyelim. Allah. Şöyle yapalım. Teleport V P. Haydut kampında. Bu arada uyuma sistemi tekrardan geri geldi. Uyuma sistemini bir ara kaldırmıştık sunucudan. Tekrar geri geldi. Ek olarak Haydut kampındaki kumar sistemine bir güncelleme gelecek. Çok daha detaylısı ve çok iyisi gelecek. Ekrana U I'lerini koyacağım şimdi. Örnek resimlerini. Bu eklenti gelecek. Ee, Blueprint satıcısı diye bir şey ekledik. Burada blueprintlerinizi satabiliyorsunuz. Hurda karşılığında. Gördüğünüz gibi. Buradan bunları satabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın ben sattım bir tanesini. Envanter değer olmadığı için alamıyorum. Şimdi alabilirim. Aldım. Fazla blueprintleri, raidlerden çıkan blueprintleri buradan scrap'e çevirebilirsiniz. Scrap'le de gidip başka şeyler alabil-, alabilirsiniz. Ek olarak bir de hurdacılık mevzumuz var. Teleport V P diyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada araç parçalama mevzusu var. Rust'ta bildiğiniz gibi araçları parçalayabiliyorsunuz. Bizim sunucuda da araçlar parçalanabiliyor. Örnek verelim. Scrap bir indirelim bir tane. Ve Scrap bir diyelim. İnmedi. Ee, kit armor scrap desek. Kits diyelim biz en iyisi. Şuradan araç kitini bulalım. Scrap Transporter. Evet, geldi aracımız. Aracı koyduk buraya. Shred yazdık. Araçtan inebilirsiniz buradan isterseniz. otuz saniye içinde aracı parçalayıp bana scrap verecek. İzliyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi aracı parçaladı ve karşılığında bana scrap verdi. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Sunucumuza gelmeyi ve oynamayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.